5. sınıf doğal sayılarda toplama işlemine bakalım bugün de. Bir toplama yaparken 2498 ile 176'yı topladığımızı düşünelim. Bu ilk yazılan ifadenin adı toplanan. İkinci yazılan da toplanan. Bunları ikiz gibi düşünebiliriz. İkisi birbiriyle yer değiştirebilir. Sonuç değişmez. Bulduğumuz sonuç ise toplam olarak isimlendirilir. Toplama yaparken her zaman en küçük basamaktan başlıyoruz. 8, 6 daha 14. Elde var 1. Birimizi yana yazdık. 9, 1 daha 10, 7 daha 17. Elde var 1. 4, 1 daha 5, 1 daha 6. 2'yi aynen aşağı indirdik. Sonucumuz 2674 yaptı. Bu sefer de 3 tane toplananı olan bir toplama işlemi yapalım. Bu da toplanandır. Birinci toplanan. Bu da toplanan, ikinci toplanan. Bu da üçüncü toplanan. Üçünün adı da toplanandır. Bulduğumuz sonuç yine aynı şekilde toplam adını alacaktır. En küçük basamaktan başlıyorum, birler basamağından. Yazarken de alt alta birler basamaklarını aynı hizaya gelecek şekilde yazalım. 5, 8 daha 13, 6 daha 19. Elde var 1. Buraya yazdık. 5, 2 daha 7, 7, 7 daha 14, 1 daha 15. 5'i buraya yazdım. 1'i yana attık. 1, 0 daha 1, 6 daha 7, 7, 7 daha 14. Birimizi buraya attık. 3, 4, 5. Topladığımızda 5. 2'yi aynen aşağı indirdik. Sonucumuz 25.459 yaptı. Bu toplama işlemimizde toplananlardan biri kayıp. Ne olduğunu bilmiyoruz. Diğer toplananı ve toplamı biliyoruz. Toplananı nasıl bulabiliriz? Şöyle düşünelim. Cebimde bir miktar para var. Biraz daha aldım. Toplam 810 yaptı. 810'dan 576'yı çıkarırsak eğer diğer toplananı bulmuş oluruz. 0'dan 6 çıkmaz. Komşudan aldım. 10'dan 6 çıktı 4. Buradan almıştım. Burası 0. 0'dan 7 çıkmaz. Komşudan aldım 10. 10'dan 7 çıktı 3. Burası 7'ye düşmüştü. 7'den 5 çıktı 2. Demek ki buradaki eksik olan toplanan sayımız 234 olmalı. Şimdi karşımızda 3 tane toplananı olan ve toplananlardan birinin verilmediği bir soru var. 7 ile 2'yi topladım 9. Kaç eklersem sonu 4'lü yapar? Yani 14 yapmasını istiyorum. Ne vermem gerekir buraya? 5. Elde var 1. Yana attık. 2, 1 daha 3, 1 daha 4. 5 olması için buraya ne vermemiz gerekiyor? 1. 5, 6 daha 11. Tamam. O zaman burası 0 olması gerekir. Elde var 1. Bunu buraya verdik. 4, 1 daha 5. 13 olması gerekiyor. Bu durumda burası nedir? 8'dir. Diğer eksik olan toplananımız 8015 sayısıdır.
Bu sorumuzda toplananların içindeki bazı basamaklar eksik. Bunu bulalım şimdi. 4'e ne eklersem 2 yapar? Olmaz. Demek ki 12 yapması gerekiyor. 4'e 8 eklediğimde 12 yapar. Yana 1 verdik. 2 1 daha 3. Kaç eklersem 10 yapar? 7 eklemem gerekiyor. Yana yine 1 verdik. 3 1 daha 4. 9 yapması için buraya ne vermem gerekir? 5. Demek ki bilinmeyen sayıların 5, 7 ve 8 rakamları olması gerekir. Farklı bir soruyla karşı karşıyayız burada. A ve B bilinmeyenleri var ama sorumuzda A ile B'nin toplamının 7 olduğunu vermiş. A ile B'nin toplamı 7. 3 daha 10. Elde var 1. 1 buraya ekleyeceğiz. A ile B 7 idi. 3 daha 10. 1 daha 11. Elde var 1. 2 1 daha 3. Bu 7 idi. 10 yaptı. Yana yine 1 attık. A ile B 7 idi. 9, 10. Yana yine 1 attık. 5, 6, 7, 8. Cevabımız 80.010 yaptı.